Five, four, three, two, one, liftoff.
Üzerinden yıllar geçti. Ancak komplo teorileri olsun, dedikoduları olsun bitmedi. Ay'a gerçekten gidildi mi yoksa görüntüler stüdyoda mı çekildi? İnsanlık acaba gerçekten NASA tarafından kandırıldı mı? Yoksa bu durum için farklı sistematikler mi var? Yıllardır akıllardaki soru. NeilArmstrong Ay'a gerçekten ayak bastı mı? Uzaya ilk uyduyu bin dokuz yüz elli yedide Sovyet Rusya gönderdi. Ay'a ilk uzay aracını Luna ikiyi Sovyetler Birliği bin dokuz yüz elli dokuzda indirdi. Sovyetler Birliği kozmonotu Yuri Alexeyevich Gagarin on iki Nisan bin dokuz yüz altmış birde uzaya çıkan ilk insan olmayı başardı. Uzaya gönderilen ilk kadın da Sovyet kozmonotuydu. Valentina Vladimirovna Tereshkova bin dokuz yüz altmış üç yılında dünyanın yörüngesinde üç gün geçirdi. Uzay yarışında geride kalan Amerika bu kez Sovyet Rusya'ya karşılık Ay'a insanlı uçuş projesini başlattı. Apollo projesi. yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda ilk kez iki insan dünyadan başka bir gök cismin üzerine indi. Daha sonraki yıllarda da altı kez insanlı uçuş gerçekleşti ve Ay yüzeyinde toplam on iki kişi yürüdü.
Uh, very, very fine grained as you get close to it. It's almost like a powder. Ground mass uh, is very fine. I'm gonna step off the limb now. That's one small step for man, one giant leap for mankind. Oh, that looks beautiful from here, Neil. It has a stark beauty all.
Astronot Neil Armstrong'un benim için küçük ama insanlık için büyük adım diye izah ettiği Ay'a ayak basışının üzerinden yıllar geçmesine rağmen uzunca bir süredir önemli sayıda insan Amerika'nın yirmi Temmuz günü Ay'a inmediğini, Ay'a seyahatin düzmece olduğu NASA'nın olayı baştan sona film stüdyosunda çektiğini iddia ediyor. Bu görüşü savunanlara göre Sovyet Rusya dört Ekim bin dokuz yüz elli yedide Sputnik'i fırlatarak uzay yarışında Amerika'nın önüne geçince Amerika'da Rusya'nın bu başarısının gölgede bırakmak için böyle bir hileye başvurdu. Ay'da çekilen fotoğrafların sahte olduğu, NASA'nın Ay filminin Walt Disney prodüksiyonu olarak Hollywood stüdyolarında çekildiği, senaryonun bilim kurgu yazarı Arthur C. Clarke tarafından yazıldığı ve Stanley Kubrick de yönetmenlik yaptığı iddia edildi.
Astronotlar NeilArmstrong ve BuzzAldrin yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz günü saat yirmi on sekizde Ay yüzeyine iniş yapmışlar ve bundan altı saat sonra da Ay'a ayak basmışlardı. Ay'a ayak basan ilk insan NeilArmstrong olmuş, kısa süre sonra BuzzAldrin Armstrong'a katılıp sonrasında ise yaklaşık iki buçuk saatlerini keşfetmek, fotoğraf çekmek ve örnek toplamak için harcamışlardı. Ay keşfinin gerçek olmadığı ve eğer gerçekse neden bugüne kadar Ay'a koloni kurulmadığı gibi birçok soru soruldu. Ay'a ayak basan ilk astronotların uzaya gönderildiği Apollo on bir görevinin gerçek olmadığı ve hatta bir stüdyoda çekildiği gibi çeşitli eleştiriye maruz kaldı. Amerikan Başkanı John F. Kennedy bin dokuz yüz altmış bir yılında Amerikalı astronotların Ay'a ayak basacağına dair söz vermişti. Kennedy yaptığı konuşmada önümüzdeki on yıl içinde insanoğlunu üç yüz seksen bin kilometre ötedeki Ay'a gönderip sonra da geri getireceğiz demişti. bin dokuz yüz elli yedide Sputnik uydusunu uzaya göndermeyi başaran Sovyetler Birliği, Kennedy'nin konuşmasından kısa bir süre önce de Yuri Gagarin'i uzay seferine çıkarmıştı. Amerika'nın yarışta öne geçmesi için tek çare Ay'a ayak basmasıydı. Fakat bin dokuz yüz altmışların ortalarına gelindiğinde Amerika uzay yarışında hala oldukça gerideydi. bin dokuz yüz altmış yedide ilk Apollo kapsülü fırlatma rampasında patlayıp yanmış ve üç astronot hayatını kaybetmişti. Bu olaydan yalnızca iki sene sonra Amerika'nın üç astronotu Ay'a gönderip sonra da geri getirebileceğine inanmak zordu. Bu konuyla ilgili kitap yayınlayan ilk kişi Bill Kaysing adlı Amerikalı bir yazar oldu. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Biz Asla Ay'a Gitmedik adlı kitap yazdı ve Amerika'nın Ay'a iniş hilesine dünyayı inandırmak için tam otuz milyar dolarlık bir program hazırladığını iddia etti. bin dokuz yüz seksenlerde İngiliz fotoğrafçı ve belgesel film yapımcısı David Percy, Ay seyahatine ait fotoğraflar ve filmlerin yer altındaki gizli bir stüdyoda üretilmiş hileli görüntüler olduğunu ileri sürdü. Percy, bazı ünlü fotoğraflardaki ışık gölge sapmalarından hareketle Apollo Ay programı sırasında bütün insanlığın kandırıldığı hileler yapıldığını söyledi. iki bin bir yılında Amerikan Fox televizyonunda yapılan Biz Gerçekten Ay'a İndik mi adlı programa katılanlar bin dokuz yüz altmışlardaki teknolojinin Ay'a inmeyi sağlayacak kadar gelişmiş olmadığını ifade ettiler. Amerika'nın Sovyet Rusya karşısında yarışta geride kaldığı için tüm dünyayı aldattığını iddia ettiler. Avrupa Uzay Ajansı E S A'den Rainer Kreskin adlı uzay mühendisi ise Ay'a inişe inanmayanlara karşı şunu söylüyor. Sovyetler Birliği'nin elinde her türlü teknik imkan bulunmaktaydı. NASA'nın Ay seferi sahte olsaydı Sovyetler bunu mutlaka bulup çıkarır ve dünyaya ilan ederdi.
Ay'a gidildiğine inanmayanlara göre dünyaya getirilen ay taşları, Apollo'nun Ay'a götürdüğü LazerYansıtıcıları, fotoğraflarda zeminde görülen ay kapsülü Eagle'a ait izler tamamen düzmece. Bu yalanı ortaya çıkaran en önemli kanıt ise fotoğraflarda yer alan Amerikan bayrağının aynı şerit ve yıldızlar üzerinde hiç şekil değiştirmeden dalgalanıyor olması. Kraskin bu iddiaya şöyle yanıt veriyor. Diyelim ki bu sahne stüdyoda çekildi. Bayrağı neden o şekilde dalgalandırsınlar? Kraskin'e göre yıldızların görünmemesinin sebebi ise ay üzerinde güneşin parlaması ve astronot giysilerinin daha fazla parlak olması. Aslında atmosfer olmadığı halde çıplak gözle görülebilecek yıldızlar kamera görüntülerinden diğer aydınlık objeler sebebiyle uzay karanlığında silindi. Ay'a seyahatin orijinal görüntülerini incelemek isteyen bilim adamı John Sarkissian'a NASA görüntüleri bulamıyoruz diye yanıt verdi. Orijinal görüntülerin NASA'nın Maryland'deki üssünde kaybolduğu açıklandı. Orijinal görüntüdeki bazı teknik hataların bin dokuz yüz yetmişlerin teknolojisiyle anlaşılamamasına rağmen iki binlerin bilgisayar teknolojisi sayesinde bu çekim hatalarının çözülebileceğinden korkan NASA'nın orijinalleri kaybettik diyerek yeni bir örtbasa giriştiği öne sürüldü. Amerika Ay'a gitmedi tezini savunanlara göre NASA sırrını örtbas etmek için görüntüleri ortadan kaldırdı. Orijinal video ve ses kayıtları üzerinde defalarca inceleme yapan çok sayıda kuruluş, Ay'a iniş sırasında gerçekleşen canlı görüntülerde onlarca sahte bölümlerin yer aldığını ileri sürdü. Özellikle ışık kaynağı ve gölgelerin birbirini tutmadığı, hatta çoğu yerlerde montaj bulunduğunu delillerle ortaya koydular. Orijinal görüntülerin kaybolma nedeninin de bu olduğu söyleniyor. Yani orijinal olan ilk görüntülerdeki sahteliğin üstünü örtmek için görüntüler resmen kaybettirildi. Böylece montaj sorumluluğunu kimse almamış olacaktı. Tüm bunların ardından orijinaller kaybolmadı diyen NASA'nın Ay'a gidişinin kırkıncı yılı nedeniyle verdiği görüntülerin bilgisayar ile oynanarak çekim hataları düzeltilmiş yeni kopyalar olduğu belirtiliyor. Buna göre NASA, Neil Armstrong'un ünlü adımını gösteren görüntüleri dijital ortama aktararak onardı ve yayınladı. NASA'nın görüntüleri Lowry Dijital firması tarafından sayısal ve yüksek çözünürlükle dijital ortama aktardı. C B S ise Houston'daki arşivlerinde yirmi Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuzda naklen yayınlanan yüksek kalitede ve gerçek zamanlı görüntüleri bulduğunu ve bu görüntüleri NASA arşivlerindekilerle birleştirerek yeniden kaydettiklerini açıkladı. Rusya ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin uzay programı çalışmalarından sorumlu bilim adamları Amerika'nın bin dokuz yüz altmış dokuz yılında uzaydan yayınladığı görüntülerin stüdyoda çekilmiş bir Hollywood filminden ibaret olduğunu ileri sürüyorlar. Özellikle Rus bilim adamları Amerika'nın Ay'a iniş yapma konusunu ironik bir biçimde değerlendiriyor. Ruslara göre Amerika'nın Ay'a inme yalanı yasak bölge adıyla bilinen elli birinci bölgede planlanmıştı. Amerika ve Rusya arasında son yıllarda SoğukSavaş yıllarına benzer şekilde gerilen ilişkiler Ay'a iniş tartışmalarına kadar uzadı. Her şey Amerika'nın Rusya'nın Doğu Avrupa ülkelerini savunma amaçlı orta menzilli füze göndereceğinin ortaya çıkmasıyla başladı. Rusya, kıtalar arası menzilli füzeyi askeri envanterine ekleyeceğini açıklayarak karşı hamlede bulundu. NATO ile ilişkileri kopma noktasına gelen Moskova yönetimi bu kez NASA'nın bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ay'a ilk insanlı uçuşunun gerçekliği üzerine kuşku uyandırarak yeni bir hamle yaptı. Rusya hükümeti Soruşturma Komisyon Sözcüsü Vladimir Markin yazdığı bir makalede Neil Armstrong'un Ay'a ayak basma görüntülerinin gerçekliği konusunda kuşkular olduğunu, Ay'a inişin orijinal görüntülerinin kaybolduğunu ve Ay'dan alındığı söylenen kayaların yerinin belli olmadığını ifade ederek uluslararası bir soruşturma komisyonu kurarak gerçeklerin araştırılması gerektiğini söyledi. Ay keşfinin gerçek olmadığını ileri sürenlerin itirazları şöyle. Ay'a gitmek bugünkü teknolojiyle mümkün olsa bile Ay'dan geri dönmek mümkün değildir. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ay'a insan gönderen Amerika aradan bu kadar zaman geçmesine rağmen neden bir daha gönderemiyor? O zamanki teknoloji ile Ay'a gidildiyse uzay savaşlarının konuşulduğu günümüzde Ay istasyonları, Ay üslerinin olması gerekmez miydi? Uzay binlerce kilometre hızla ilerleyen çok küçük meteor parçacıklarıyla dolu. O zaman uzay aracı daha Ay'a ulaşmadan neden bu meteorlar tarafından parçalanmadı? Astronotlar neden dünyanın çevresini saran Van Allen manyetik kuşaklarının içerdiği radyasyondan dolayı ölmediler? Ay modülü Ay'a iniş yaparken modülün alt kısmında oluşması gereken krater nerede? Astronotların Ay'ın yüzeyine inerken fotoğrafları kim çekti? yetmiş kilo olan NeilArmstrong yüzeyde derin izler bırakırken uzay aracı neden hiçbir iz bırakmıyor? İniş modülü kum üzerinde hiçbir iz bırakmadan duruyordu. Halbuki hemen yanı başında astronotların kumdaki ayak izlerini görmek mümkündü. Astronotlar gölgede kalmasına rağmen nasıl bu kadar net ve parlak görülüyor? Aydan getirilen kaya parçaları Antarktika'ya yapılan bilimsel keşif gezilerinden toplanan kaya parçaları ile aynı. Ay'daki yer çekimi dünyadakinin altıda biri kadar. Peki görüntülerde zıpladığı görülen astronotlar zıpladığında neden bir adımdan öteye gidemiyor?
Ayın yüzeyinde çekilmiş olan bu fotoğrafta kapkaranlık bir gökyüzü görülüyor. Ancak yıldızlardan eser yok. Güneş gibi çok uzak bir ışık kaynağından bu kadar güçlü bir ışık gelip de taşların bu şekilde gölge yapmasına neden olamaz. Ama stüdyodaki spotlar yapabilir. Ay'daki tek ışık kaynağı güneşken astronot resimlerindeki gölgeler ışık kaynağının çok farklı yönlerden geldiğini gösteriyor ve profesyonel fotoğrafçılar bunun ancak ışıklandırma ile mümkün olacağını söylüyorlar. Astronotlar atmosferin olmadığı uzay boşluğundayken neden Amerika bayrağı hafif bir esinti varmış gibi dalgalanıyor? Ayın yüzey sıcaklığı, ayın güneş ışığı alan ve almayan kısımları arasında belirgin bir fark gösterir. Gündüzleri sıcaklık yüz yirmi bir dereceye çıkabilirken geceleri eksi yüz otuz dereceye kadar düşebilir. Öyleyse fotoğrafların çekildiği kamera neden erimedi? Ay modülü ay yüzeyinden havalandığında roketlerden neden hiç alev çıkmadı? Komplo teorisyenlerine sıklıkla sorulan bir soru ise şu. Tüm bunlar sahteyse Amerika ile Soğuk Savaş'ın tam ortasında olan ve Ay'a insan göndermek için çalışan Sovyetler Birliği neden bu komplo teorilerinin üzerine atlamadı? NASA'nın eski baş tarihçisi Robert Lanis, Ay'a inmediysek ve bu sahteyse Sovyetler Birliği bunu ortaya çıkaracak kabiliyete ve motivasyona sahipti. Tek bir şey bile söylemediler. Bana göre bu çok güçlü bir kanıt, diyor. Bu şehir değil, uzay efsanesinin akıbeti ne olacak? Doğrusu biz de merak ediyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.